Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber CraftRise'deyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun başlığı arkadaşlar. Dur lan, ses almadım. Çekiliş arkadaşlar. Çekilişte zorunlu olan şeyler abone olup like atmak arkadaşlar. Herkesin yaptığı gibi. Ben de de böyle. Ben öyle Instagram falan şey takip etmem zorunlu değil yani. Evet, yavaştan ortaya git. Seni nasıl öldüreyim? Seni öldüremem belki. Ben sandık açtım ama öldü. İşe yaramadı. Oyun kastı. Niye droplar diyor? Oo, arkadaşın şeyi bayağı iyiymiş. Ama benden iyi mi? Güzel V S attık. Öldü. Evet. Şimdi yavaştan ortaya gideyim, bir set çıkarmaya çalışayım. Seni kursam ne çıkar? Evet. Hiçbir şey kalmamış. Şunu, şunu kurtarayım ben. Ama kaçtı. Oğlum yine mi kanser çıktı ya? Adam yandığı halde ok atıyor bana ya. Lan bu ne? Nereden geldin sen? Kanka. Sen ne biçim bir şeysin ya? Sal beni işte. Adam bir, bir gelişi var. Görmeniz lazım. Sensin değil mi o? Aynen sensin. Şunu alayım da. Bu ne biçim bir V S ya? Kanka. Sen anca yere düşersin. Sen ölecek bir insana benzemiyorsun da. Oğlum ortaya alacaklar beni ya. Benim ne işim var burada ya? Öl. Lan oğlum niye targetlanıyorsun ya? Allah Allah. Bu ne oğlum? Bu ne harbiden, bu ne? Aha düştü. Çok güzel. Bayağı böyle. Bu beni birinci yapar mı?
Nerede o? Tamam, sen orada takıl kanka. Sınırı gelince görüşürüz. Ben düşmeyeyim, tamam. Adamın düşmesi o kadar worth ki. Ama ne yapıyor orada ya? Sınırı gelecek. Evet. Arkadaşın ölümünü bekliyoruz. Orada duruyor. İnşallah bir yere falan düşmem. Ne kadar sıkıcı değil mi arkadaşlar? Neyse, ben de size çekilişten bahsedeyim yine. Son arkadaşlar. Zaten video bitecek buradan. Şartlar arkadaşlar. Abone olup like atmak. Ve arkadaşlar son olarak da yorumlara katılıyorum yazmak. Ne yapıyor? Öldü galiba. Aha. Evet. Kanka nasıl öldüreyim seni? Evet, körüm arkadaşlar. Oğlum tutsana artık. Hah. Öl galiba. Tamam. Bitti. Bitti beyler. Arkadaşlar video bu kadardı. Çekilişten bahsettim. Zaten açıklamaları da yazarım. Peki bir dahaki videoda bir yazarım, gösteririm arkadaşlar. Linkini veririm. Ya da açıklama yazarım isterseniz. Pek, pek güzel arkadaşlar. Böyle bayağı güzel olur. Bu kadar arkadaşlar. Çekilişimiz, çekilişimiz bundan ibaret. Katılıyorum demeyi unutmayın. Yoksa katılamazsınız. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.